Bunlar uyanır. Tabii bizim eleman da uyanır. Kimse uyanmamış. Kim acaba? Kim o? Oğlum benim. Aç kapıyı. Denize gideceğiz. Mayolarınızı alın ve beş dakikaya hazır olun. Hızlı olun. Tamam hocam. Herkesi uyandırmam lazım. Rüya kalk. Rüya kalk. Ne oldu? Hoca az önce kapıdaydı. Beni çağırdı ve mayolarımızı almamızı istedi. Denize gidiyoruz. Emre kalk. Ee, ne oldu? Hoca az önce bizi beni çağırdı ve mayolarınızı alın dedi. Denize gidiyormuşuz. Koş. Ben kapıdayım. Tamam. Ben gidiyorum. Buradayız hocam. Hadi aşağı inelim. Geldik. Herkes burada mı çocuklar? Buradayız hocam. Haydi gidelim.